Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar diliyorum. Herkese bereketli ve huzurlu günler diliyorum arkadaşlar. Mutluluklar diliyorum arkadaşlar. Bize de güzel mutlu günler gelsin inşallah. Sizlerin sayesinde arkadaşlar. Lütfen bu videoyu izlerken abone olmayı, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı unutmayalım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Şimdi yine karışık kuşları yemledim. Pakistan kuşları, posta kuşları, oyun kuşları ve normal kuşlar var. Umarım beğenirsiniz. Çünkü hiçbirine ayırt edemiyorum. Hepsini birden seviyorum, birlikte seviyorum. Birkaç tanesi başı dönmüş arkadaşlar burada. Şu iki tane beyaz bak dönüyorlar etrafında. İki tane de buraya koymuşum. Bunların yavruları vardı, ikisi de öldüler. Yani ön kepezliydi böyle. <clears throat> Öldü, bu ikisinin yavrusunu buraya koydum. Hastalık kapmasın diye. <clears throat> İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu videoyu fazla uzatmayacağım. Siz yorulmayın ve güzelce izlemeniz için. Çok yemiyorlar ya. Ve bu arada tavukları da verelim arkadaşlar. Tavukları da yemledim. Çünkü bizim tavuklar daha yumurtlamıyor. Yakında yumurtlamaya başlarlar. İkinci aylarında falan. Bu horozdur. Tavuklarımı seviyorum. Paçalılar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuşlar bayağı çoğalmış. Bunları çoğunu sahiplendirmek istiyorum tekrardan. Bunların yarısını sahiplendirmiştim zaten daha evvelden. Bunların çoğunu yine sahiplendireceğim. Böyle bu Pakistan kuşlarımı bırakırım. Posta kuşu bırakırım. Bir de oyun kuşunu bırakırım. Ha şunlardan bunları da sahiplendiririm. Bunlar da bilmiyorum Macar kuşu mu ne, ben anlamadım onlarda. Bunlar çünkü taklasız, takla açmıyorlar. Artık nasıl söyleyeyim. Biraz daha yem vereyim bunlara arkadaşlar.
Yemimiz de az kalmış. Yedekte var yani. Arkadaşlar lütfen maşallah çekelim. Çünkü kuşlarımın çoğu hastalandı. En güzel kuşlar. Kaç tanesi de kaçtı. Şunu biliyorsunuz atmaca vurmuştu şunu. Şu posta kuşunu. Bak yine kalktı. Al işte. Abi çok taklada arkadaşlar. Umarım gitmez. Aferin öyle in aşağıya. Bir hareketimle hemen havaya kalkıyorlar. Da Beşo, bu da Pakistan. Bu da Pakistan'dır. Böyle beyaz yavru, o da hastalanmış. En güzel kuşlarımdan birisi o da. Dedim ya, hangisini güzel dediysem, uçurduysam onlar hastalanıyor. Şu kuş bu var ya, bu çok takla açıyor. İnemiyor. Az önce gördüğünüz zor indi. Çoğu zaman ağaçlarda kalıyor. Uçtuğu zaman. Kuyruğunu komple çekmişim arkadaşlar. Yani bak bunun başı dönmüş. Ondan sonra şu limon renginde boynu kırmızı. Onun da başı dönmüş. Kuyruğunu çektim. Ondan sonra bak şurada bir Pakistan kuşu var. Şurada beyaz böyle kırmızı renkli ara. Böyle büyüteyim. Heh, şu. Şu da başı dönmüş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani o kadar da yeter gerçekten ha.
Al işte. Her zaman atmaca vardı ama bu sefer atmaca yoktu. <clears throat> Allah Allah, bu sepet kuyruk da mı hastalandı ya? Türlü anlam veremedim ya. Şu havada uçtular. Uçursam belki hepsi böyle uçmazdı arkadaşlar. İnanın ben uçursam böyle uçmazlar birlikte. İşte en korktuğum o Pakistan kuşlarıdır. Onlar gitti mi gelmiyor. <clears throat> Taklacıdırlar da, yükseliyorlar. O bir tane yine yükseldi mesela. Ha, bu bulutlar var. Bulutların arasına girdi mi yolunu kaybediyorlar arkadaşlar. Onun için hiç uçmalarını istemiyorum. Güneş yokken. Gördünüz mü? En üsttekiler Pakistan kuşlarıdır. Bak yine yükseldi ya. Yapma. Bu bir gece dışarıda kaldı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çekim yapıyor. Yani resmen çekim yapıyor ya. Görüyorsunuz. O inşallah bir yere gitmez. Yükselme yavrum, yükselme. O ne kadar soğuk ya. Özellikle de bunlar hava soğukken görüyorsunuz. Yani resmen çekim yapıyor arkadaşlar. Bak bir tane geldi. Allah'tan bunlar fazla uçmuyor. O hala havada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İki tane havadadır. O biri kepezli siyah, görüyorsunuz, o da taklada.
Hava soğuk zaten. Şu ikisi yükselirse gerçekten o siyahı gider. Bir ara gitmişti yine. İnşallah öyle olmaz. Umarım. Görüyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> İşte benim korkum buydu. Şu var ya şu. Görüyorsunuz. İşte Pakistan kuşudur bu. Aferin, in, in, in. Aferin. Allah çok şükür indi ya. Zaten öbürleri de geri buraya gelip indiler. Arkadaşlar. Aha, oyun kuşum geldi bu erkeği. Gel yavrum gel. Evet. Bunlar bir arkadaş bana hediye etmişti. İki kardeştirler. Biri dişi, biri erkek. <clears throat> Bunda hafif şeytan tepelik var. Şu beyazı da sahiplendirebilirim yani. Evet. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.